Merhaba Skyrim severler, ben Batwield. Uzun zamandır Discord'dan animasyon modları ile ilgili mod videosu çekmemi istiyordunuz. Ben de buna istinaden bir video hazırlayayım dedim. Hazır MCO kurulumu ile ilgili merak salmışken de size sıfırdan MCO nasıl kurulur onu göstereceğim.
アーニャンちテレビ。
そうだ。
冒険アニメスパイ
アーニャこれ好き。
サーチ付きの拳銃だと。
ワクワク。
Öncelikle animasyon modlarımızı Nemesis üzerinden MCO ile kuracağız. Ancak MCO'yu çalıştırmak için yapmamız gereken birkaç şey ve kurmamız gereken birkaç gereksinim var. Bunlardan ilki, eğer FNIS kullanıyorsanız FNIS'i tamamen iptal edin ve Nemesis yükleyin. Nexus'tan Nemesis'i indirdikten sonra Mod Organizer'dan direkt kurun. Daha sonra XP32'ye ihtiyacımız olacak ama bunun için de Race Menu'yu yüklememiz gerekiyor. Race Menu yüklerken dikkat etmeniz gereken iki şey var. Eğer Anniversary Edition kullanıcısıysanız direkt en üsttekini indirip kurabilirsiniz. Ama eğer benim gibi oyunu downgrade edip Special Edition kullanıyorsanız o zaman alt kısımdaki 25 Ekim 2020 tarihinde yayınlanan 04.16 sürümünü kurmanız gerekiyor. İndirdiğimiz XPMSSE'yi eğer kullandığımız modlar yoksa next next deyip install edebiliriz. Şimdi Nemesis'i çalıştırıp önce Update Engine, ondan sonra Launch Nemesis Behavior Engine diyeceğiz. Eğer Nemesis'i çalıştırdıktan sonra %99'da kalıyorsa bunun iki çözümü var. Bunlardan ilki Windows'u İngilizceye çevirmek. Windows'u İngilizceye çevirdikten sonra hata devam ediyorsa Nemesis ve Mod Organizer'a Windows'tan bir izin vermemiz gerekiyor. Onun için de Windows Security, Virus and Threat Protection, Manage Settings, Add or Remove Exclusions, Add or Remove Exclusions kısmından Mod Organizer'ın ana klasörünü folder olarak, Nemesis'i ise file kısmından exe olarak ekliyoruz. Tebrikler! Artık bu hatayı kesinlikle almayacaksın. Sırada Dynamic Animation Replacer var. İndir, yükle, tikini at. Bir sonraki kurulum Payload Interpreter ve Animation Motion Revolution. Nemesis'i bir kez daha çalıştırın ama Payload Interpreter yüklediğimiz için üst kısımdan Payload Interpreter'ı seçin. Update Engine, Launch Nemesis. Bir sonraki gereksinimimiz Power of Three's Tweaks ve Papyrus Extender. Önce Power of Three's Tweaks'i kuruyoruz, sonra Papyrus Extender'ı kuruyoruz. PapyrusUtil, Spell Perk Item Distributor, namı değer SPID. Bunu yüklerken hangi sürümü kullandığına göre seçmen gerekiyor. Anniversary Edition kullanıyorsan 1.6, Special Edition kullanıyorsan 1.5.97.
SSE Engine Fixes, skse64 plugin, Bug Fixes SSE. Bu kadar gereksinim yeter mi? Hadi artık modu kurmaya geçelim. Bu mod Nexus'ta yok. Verdiğim Skyrim Guild linkinden indirin. Sayfada biraz aşağı scroll ettiğinizde gereksinimlerini göreceksiniz. Çalışması için gereken bütün ana gereksinimleri biraz önce kurduk. Şimdi sırada onu indirip kurmak var. Nexus dışından bir mod kurduğumuz için direkt Mod Organizer'dan indiremiyoruz. Onun yerine ZIP olarak indirip
Mod Organizer'ın sol tarafından Install Mod diyorsunuz.
İndirdiğiniz modu seçip kurmaya başlıyorsunuz. Yine en kritik olan şey sürümü doğru seçmeniz. Anniversary kullanıyorsanız Anniversary, Special kullanıyorsanız Special'ı seçin, yoksa büyük patlarsınız. Choose Your Experience'tan Distar Experience'ı seçiyorsunuz. Eğer Elder Souls kullanıyorsanız da Elder Souls'u seçebilirsiniz. Ben kullanmadığım için direkt install diyorum. Nemesis'i çalıştırırken yukarıdan Attack Distar seçmeyi unutmayın. Update Engine, Launch Nemesis Behavior Engine. Hadi şuna bir bakalım. Tamamdır. Artık çok farklı atak animasyonlarımız var. Hadi bir kontrol edelim. Bethesda, Elder Scrolls, Skyrim, Unbound.
Ah tamam, bu kadar tease yeter. Karakter. Sanırım bitti. İsim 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 Fadime olsun. Tamam Fadime, bakalım neler yapabiliyorsun. Çift elli böyle demek. Peki ya power attack? Tek elliler. Çok iyi. Vay, baltanı da sevdim. Peki ya çift baltayla? Aman be, etkilendim.
MCO kurulumu bu şekildeydi. Video işinize yaradıysa, beğendiyseniz aşağıdan bir butona basarsınız artık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere, bay bay.